Nasıl kandırırsınız arkadaşlarınızı, onu göstereceğim. Bak, ekran fotoğrafı aldım. Bu benim en eski hesabım ya da en yeni. Bilmiyorum, bak çıkartma dedim. Brawl Stars. Bak Brawl Stars. Bunu alıyorum. İyi izleyin. Bak. Yani böyle kandırılanlar var mı bilmiyorum. Ben de ilk defa gördüm bu uygulamayı. Hiç belli değil yani. <laughs> Şuna bak. Başka dur, neyi koymuştum? Ha bak, bunu da koydum. <laughs> Gerçekten yani çok iyi. Şimdi sizinle birlikte yapacağız. Şimdi ne alalım? Oo, şundan alalım bir. Şuraya gelelim. Sığacak mı? Sığdı. <laughs> Evet tamam. 5000 yo kaç o, neyse. Evet, şimdi başka ne alalım? O 10.000 varmış. Bunu alalım bunu. Heh, tamam, mis gibi oldu. Şimdi sınıra ulaştın diyor ya. Evet, nasıl? Mis. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi güle güle. Yeni video birazdan gelir.